Embriyo teknik olarak her aşamada dondurulabilir ve çözme sonrası canlılık oranları yüksek bulunabilir. Bu dondurma gününe nasıl karar verdiğimiz sorusu aslında laboratuvar ve doktorun birlikte karar vermesi gereken bir soru. Çünkü sizin tedavide maksimum başarıyı elde etmeniz için dondurma gününü optimize etmeniz gerekiyor. Genellikle erken dönemde dondurulan embriyoların canlılık oranları daha yüksek. Fakat siz bu dondurulmuş embriyoların ileriye dönük gelişim potansiyellerini bilmiyorsunuz erken dönem dondurduğunuz için. İleriye dönük aşamalarda dondurulan embriyoların seçim şansları daha yüksek. Çünkü siz artık dondurduğunuz embriyonun son aşamasına gelmiş olduğunu görüyorsunuz. Örneğin blastokist aşamasında dondurulmuş bir embriyo ile çözme sonrası canlılık oranları ve başarı daha yüksek. Fakat bu süreçte sizin başlangıçta başladığınız embriyo sayısı ile sona ulaştığınız embriyo sayısı arasında ciddi farklar olabiliyor. Yani alınmış olan 10 adet yumurtanız sonrasında belki de 3 blastokist embriyonuz dondurulabiliyor. Dolayısıyla buna en iyisi embriyolog ve doktorun birlikte karar vermesi.